Merhaba, bugün sin üzeri yedi x dx integralinin nasıl alındığını göreceğiz. Şimdi daha önce e, benzer sorular çözmüştük. Mesela cos üzeri yedi x dx'i çözmüştük. Sin üzeri altı x dx'i çözmüştük. Hepsinde uyguladığımız sistem belliydi. Şuradaki üssü düşürmem gerekiyor. Yani reduction dediğimiz yöntemi uygulamamız gerekiyor. Reduction yapabilmek için bakalım oradaki yediden nasıl kurtulacağız? Şöyle yapalım. İfadeyi ben e, şöyle yazabilirim. Sin üzeri altı x çarpı sin x dx yapabilirim. Değil mi? Sonra sin üzeri altı x nedir? Sin karenin kübü. Onu tekrar sin kare x'in kübü çarpı sinüs x dx yapıyorum. Sin kare x ile cos kare x'in toplamı bir. Dolayısıyla ben sin kare x'i bir eksi cos kare x olarak yazabilirim. <clears throat> Yani integralimin durumu şu olur. bir eksi cos kare x'in kübü çarpı sin x dx. İşte bunu neden yaptım? Çünkü kosinüs x'in türevi bana sinüs x'i verir. Dolayısıyla cos x'e burada u diyecek olursam, yani substitution yapacağım burada. U substitution yaptığımda burada cos x'e u dediğimde sin x dx du gelecektir. Onu gösterelim. Kosinüs x'e u diyorum. Her iki türevin türevini aldığında cos x'in türevi eksi sin x çarpı dx olacak. Sağ taraf du. O zaman sin x dx ne olur? Eksi du olur. Yani buraya eksi du diyebiliyorum. Cos x'e de u dediğim takdirde içeride bir eksi u kare olur. İntegrali yeniden yazdığımda benim integralim bir eksi u karenin kübü çarpı eksi du olur değil mi? Eksi du. Bunu düzenlediğimde e, eksiyi integralin en başına da atabiliriz. Birazdan atacağım onu. bir eksi u karenin kübünü alacağım. Burada küp açılımı var. Küp açılımını hatırlatayım ben size. Ee, a eksi b'nin kübü diye yazmayayım. bir eksi b'nin kübü olarak yazayım onu. Çünkü sol tarafta bir olduğu için sizin için daha kolay olur. bir eksi b'nin kübü. Nedir? Birincinin kübü eksi üç birin karesi çarpı b artı üç çarpı bir, birinci ifade çarpı ikincinin karesi eksi b'nin kübü. Burada bir eksi u kare olduğu için bir yine bir ama b yerine u kare yazacağım. Ve o zaman benim integralim şu. Şu eksiyi de en başa alıyorum. Eksi integral birin kübü bir eksi üç çarpı b yani u kare artı üç çarpı u karenin karesi, o da u üzeri dört eksi u karenin kübü u üzeri altı çarpı du. Şimdi integral aldığımda bu ne olur? Eksi integral birin integrali u eksi üç u karenin integrali üç bölü üç u üzeri üç artı üç u üzeri dördün integrali üç bölü beş u üzeri beş eksi u üzeri altının integrali bir bölü yedi u üzeri yedi artı bir de sabitim var. Şimdi ben neye u demiştim yukarıda? Cos x'e u demiştim. Kosinüs x'e u dediğime göre bu integral şimdi ne olacaktır? Eksileri de dağıtalım. Ee, neyse kosinüs x eksi üç bölü üç u küpten e, u küp yani kosinüs küp x artı üç bölü beş cos üzeri beş x eksi bir bölü yedi cos üzeri yedi x artı c. Eksiyi de dağıttığında ne olur? İntegralim eksi kosinüs x artı kosinüs küp x eksi üç bölü beş cos üzeri beş x artı bir bölü yedi kosinüs üzeri yedi x artı c. İntegralimizin son hali bu arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda artık tanjant x ve onun üslerinin integrallerinin alımını göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.